Güvensiz dünyada güvenli nasıl bağlanırız? Bağlanma örüntülerimiz anne karnından, daha sonra da anne kucağından, bebeklikten itibaren başlar ve yaşam boyu devam eder demiştik. Peki sürekli değişen, dönüşen, savaşların olduğu, doğal afetlerin olduğu, her gün trendlerin değiştiği, her gün mesleklerin değiştiği ve yapay zekanın gelmesiyle birlikte yaşam dinamiklerinin tamamen değişip dönüştüğü, bir gün sonrasının bile çoğu zaman belli olmadığı, güvensiz hissettiğimiz, istikrarı sağlayamadığımız ve yarının ne olacağını çok da kestiremediğimiz bir dünyada nasıl güvende hissedeceğiz ve nasıl güvenli bağlar kuracağız? En önemli sorularımızdan bir tanesi artık bu olmuş durumda. Peki güvenli bağlanmada, bebeklik örüntülerimizde en başından, çekirdekten itibaren neler yapabiliriz? Güvenli bağlanma aslında öncelikli olarak istikrarla meydana gelir. Yani ihtiyaçların istikrarlı olarak görülmesi, duyulması ve karşılanmasıyla, tüm bunların kapsanmasıyla gerçekleşir. Bebek bir ihtiyacı olduğunda bunu genellikle ağlayarak, mızırdanarak, hareketlenerek ortaya çıkarır ve bakım veren ebeveyni de bunları dikkate alarak ihtiyacı olduğunda doğru oranda, doğru şekilde ve güvenli hissettirerek karşılar. Bunun istikrarlı bir tabloda devam etmesiyle aslında ben güvendeyim, ebeveynim benim ihtiyaçlarımı karşılıyor, hayat benim ihtiyaçlarımı karşılıyor ve bir şekilde istikrar devam ediyor algısı çok da farkında olmadan bize işler ve güvenli bir bağlanma geliştirmiş oluruz. Sadece ebeveynimize değil, dünyaya, yaşama ve kendi değerimize olan bağlantımız ve bağ kurma şeklimiz de güvenli hale gelmiş olur. Bu yüzden dediğimiz gibi ilk unsur istikrar. Çocuklarımıza bakım verirken, onların ihtiyaçlarını gözetirken istikrarlı bir şekilde görüldüklerini, duyulduklarını, mümkünse ihtiyaçlarının karşılandığını, mümkün değilse bu ihtiyacın neden karşılanamadığı ve nasıl karşılanabileceği, bununla nasıl başa çıkabileceği yönünde kapsandığını göstermek aslında yapabileceğimiz en temel dinamik diyebiliriz. Bu noktada koşullar değişebilir, konular değişebilir ama bu zemini sürdürdüğümüz sürece değişen dış koşullarda yaşla birlikte gelişen diğer ihtiyaçlarla birlikte yeniden ve yeniden tüm koşullarda güvende olabileceğimizi, güvende kalabileceğimizi ve bir şekilde bir yerde bir zaman ihtiyacımızın karşılanabileceğine dair algımız sabit bir şekilde hayatımızda devam edebilir. Bu noktada çocuğumuzu görebilmemiz, duyabilmemiz ve ihtiyaçlarını karşılayabilmemiz için öncelikli olarak görmeye, duymaya ve karşılamaya, kapsamaya açık ve hazır olmamız gerekir. Duygularını tanımlamaya, ihtiyaçları görmeye ve anlamlandırmaya çocuk gözünden, çocuk temelinden bakabilmemiz gerekir. Bu noktadaki en büyük kısır döngümüz nedir? Kendimiz yetişme koşullarımızda ebeveynlerimiz tarafından görülmediysek, duyulmadıysak, duygularımız tanımlanmadıysa, yaşam koşulları bize doğru ve sağlıklı bir çerçevede aktarılmadıysa, dünyaya dair atıflarımız yanlışsa çocuğun davranışlarına ve ihtiyaçlarına da doğal olarak yanlış yaklaşımlar ve yanlış atıflarda bulunarak bu noktaları ıskalayabiliyoruz ne yazık ki. Örneğin çocuk kendini ve duygularını regüle edemediği, sakinleştiremediği için ebeveynin desteğine ihtiyaç duyduğundan dolayı bir sinir krizi geçiriyorsa, yüksek tepkiler veriyorsa, burada eğer sağlıklı bir bağlanma örüntüsü geliştirebiliyorsak çocuğum şu anda ihtiyaçlarını karşılayamıyor, kendini rahatlatamıyor ve bana ihtiyacı var. Çocuğum şu anda zorlanıyor diyebilir. Fakat öbür yandan kendisi de sağlıklı bir örüntü geliştirememiş bir ebeveyn, bu desteği alamamış bir ebeveyn, tüm dünya kendisine karşıymış, tüm dünya kendisini zorluyormuş gibi hissettiği ve algıladığı için çocuğum şu anda bana zorluk çıkarıyor, çocuğum şu anda beni utandırıyor, çocuğum şu anda inadına yapıyor gibi atıflarda bulunarak o güvenli bağlanma zeminini ne yazık ki ıskalayabilmektedir. Bu noktada insanlara dair olan atıflarımızda sadece çocuğun fiziksel ihtiyaçlarını, karnını doyurmak, uyutmak ya da oyun oynatmak gibi ihtiyaçlarının da ötesinde çocuğumuz bize bir tepki gösterdiğinde bunları hangi ihtiyaç temelinde olduğu ve çocuğun ihtiyaçları çocuğun gözünden, çocuğun algılama gözünden, dünyayı algılama ve ihtiyaçlarını tanımlama gözünden ne anlama gelebileceği noktasında biraz bakış açımızı değiştirmeye ihtiyacımız var. Bu noktada eğer zorlanıyorsak, çocuğumuzun öfkesine kapsayamıyorsak, çocuğumuzun üzüntüyle baş etmesine tahammül edemiyor ve sen artık büyüdün abla oldun, ablalar ağlamaz. Sen bir kız çocuğusun, kızlar uslu olur. Sen artık büyüdün, abi oldun, böyle şeyler yapmamalısın gibi çocuğumuzun o anki davranışındaki ihtiyaçlarını görmek ve bunları kapsamak yerine o davranışı yok etmeye odaklanıyorsak aslında oradaki ihtiyacı görmek, kapsamak noktasında kendimizle olan ilişkimizle, kendi bağlantımızla çalışmamız gerekmektedir. Bu noktada bağ kendi içimizden başlar, karşımızdakine yönelir ve ondan bize gelenle karşılıklı olarak devam eder. Bağlanma hayat boyu tüm ilişkilerde, tüm kişilerde, tüm zamanlarda ve tüm konularda geçerlidir. Bir sirkülasyon halinde kurduğumuz atıflar ve yüklediğimiz anlamlar çerçevesinde şekillenir. Aynı konuya hangi bakış açısıyla yaklaştığımız, ona vereceğimiz tepkileri ve doğal olarak davranış örüntülerimizle birlikte yaşam ilişkilerimizi ve yaşam örüntülerimizi de şekillendirir. Bu noktada çocukluğumuzda eğer alamadığımız şeyleri şu anda çocuğumuza vermeye çalışıyorsak bir yerde kendi görünmez duvarlarımıza çarpmamız ve zorlanmamız da çok mümkündür. Sadece kitapları okuduğumuzda, neler yapmamızı gerektiğini öğrendiğimizde ya da uzmanların bize verdiği tavsiyelerle bunları çözmek çoğu zaman yeterli olmaz. Öncelikle kendi içsel benliğimizle, kendi değerimizle kurduğumuzla, alabilme ve verebilme kapasitemizle çalışmamız, bu noktada hangi kısımlarda zorlanıyorsak orada önce kendi ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekmektedir. Yoksa sadece bir şeyleri okuyarak ya da birilerinden tavsiyeler alarak bir şeyleri uygulamaya dökemediğimizi görmek kendimize de ekstradan öfke duymamıza sebep olur. Bir ebeveyn olarak evet çocuğumu böyle yapmamam gerektiğini biliyorum ama elimde değil ne yapıyorum cümlesini çok sık duyarız. Kendimize zaman zaman kurarız ne yazık ki. Burada temel olan şey aslında bir yetersizlik, bir suçluluk, bir beceriksizlik değildir. Orada ebeveynin kendi ihtiyacını görememesi ve öncelikle kendi ihtiyacını karşılayamamasından kaynaklıdır. Bir yerde bir şey bildiğimiz halde yapamıyorsak henüz o yapabilme kısmıyla alakalı kapasitemizi tam olarak doyurmamışız, tam olarak ihtiyaçlarımız karşılanmamış demektir. Bu noktada çocuğumuza vermek istediğimiz ne varsa önce kendimize verebilmemiz gerekiyor. Yani bir çocuk yetiştirmek bile önce kendi yetiştiğimiz koşulları dönüp bakabilmek, bunları kimseyi ya da hiçbir şeyi suçlamadan olduğu gibi kabul edebilmek, eksikleri ve ihtiyaçları görüp karşılayabilmek, daha sonra da bugünün koşullarında elimizdeki imkanlarla kendi mizacımız ve çocuğumuzun mizacıyla uygun olarak nasıl yeniden şekillendirebileceğimize bakabilmekle gelişir. Peki Bu bağlanma örüntülerinde çocuğumuza güvenli bağlanmayı kurdurmaya çalışırken çocuklarımızın kıyaslanması ve diğer ebeveynlerle ilişkilerimizde kendi yetersizliklerimizi görmek bizi nerelere götürüyor? Çocuğumuzu doğru bir şekilde kapsayabilmek noktasında içsel bir bilinç geliştirirsek sadece komutsal olarak ya da olaysal olarak tepki vermek yerine çocuğumuzla ilgili hiçbir şey yapmamızın yeterli gelmediği noktada bile o anki durumla ve duyguyla, kendi yapamadığımızla ve çocuğumuzun başa çıkamadığı gerçeğiyle karşı karşıya kalabilmek, bunun yaşanmasına ve geçmesine izin verebilmek, bunu da yaşamın bir parçası olarak görebilmek bile yüksek bir içsel zemin anlamına gelir. Bu noktada eğer biz bir şeyleri kapsayamıyor, bir şeyleri akışına bırakamıyor ve çözümleyemiyorsak kendimize, çocuğumuza yönelik öfkeler geliştirebilir ve bu yetersizliğin acısını ne yazık ki daha farklı tepkilerle giderme yoluna gidebiliriz. Bu da bize yeni çaresizlikler, yeni öfkeler, yeni üzüntüler getirir ve bu kısır döngüyü negatif anlamda beslemeye devam etmiş olur. Bu noktada çocuğumuzla ilişki kurarken ve kendi içsel çocuğumuzu yeniden yetiştirirken ilk aklımıza tutmamız gereken şey istikrar ve şefkat. Burada şefkat kavramı acımak ya da üzülmek, ah canım demek değildir. Şefkat kavramı kapsayıcı olmak ve anlayışlı olmak temelinde şekillenen bir davranış örüntüsü, bir haldir diyebiliriz. Bu noktada hem kendimize hem çocuğumuza şefkatli olmak, istikrarlı bir şekilde ihtiyaçları görmek, karşılamak ve olanı olduğu gibi kabul edebilmek zemininde de ilerlemek en kritik noktalardan bir tanesidir. Peki değişen koşullarda geleceğine yönelik nasıl hazırlayacağız? Bugün bile hayatımızda pek çok doğal afet, pek çok değişiklik, pek çok siyasi olay, pek çok küresel olay gerçekleşirken, yaşam dinamikleri değişirken bundan yirmi yıl, otuz yıl sonrasını göremediğimiz için çocuğumuzu ne hazırlayacağımızı doğal olarak bilemiyoruz. Bu noktada aklımızda tutmamız gereken en önemli nokta, evet geleceğin koşullarını bilemeyebiliriz. Fakat bugün kendimize şu anda olanla elimden gelenin en iyisini yapıyorum, kendi duygularımı görüyorum ve bununla kalabiliyorum. İçsel zeminini oluşturmak, bulunduğumuz koşullar ne olursa olsun ve ne kadar değişirse değişsin bizi ayakta ve sağlam tutacak, adaptasyon kapasitemizi geliştirecek ve geleceğin koşullarında da bugünün mevcut koşullarında da bizi sağlam tutacak ana unsurdur. İstikrar sağlanabilir, yeniden bir şeyler yapılandırılabilir ve adaptif koşullara adapte olunabilir inancını içsel olarak geliştirmek aslında sadece çocuğumuza belli bir dil eğitimini kazandırmak, belli bir davranış alışkanlığı kazandırmaktan çok daha önemlidir. Çünkü dünya değişirken ben de buna uygun şekilde değişip dönüşebilirim ve dünyada sadece olumsuz değişiklikler olmaz. Gelen potansiyelleri, fırsatları da görebilirim, değerlendirebilirim, alabilirim. Yaşam beni bir şekilde destekler. Buradan gelmese buradan gelir. Gelmediği halde de elimdekiyle kalabilirim ve elimdekileri çoğaltabilirim içsel inancına sahip olursa bugünün koşullarında da geleceğin belki de şu anda hayal bile edemeyeceğimiz koşullarında da hayatta ve ayakta kalabilir ve daha önemlisi doyurucu bir yaşam sürdürebilir. Peki bu konuştuğumuz konular özelinde çocuklarımızı yetiştirirken ya da kendi çocukluğumuza bakarken gelecek noktasında hangi sorular kafanıza hala takılıyor ve bu konuştuğumuz çerçevede nelerin daha kıymetli olduğunu fark ettiniz? Yorumlara yazarsanız birlikte konuşalım.